Tamam da yanlarda var hala. İstenmeyen tüy mü? Hayır ya. Nasıl derler böyle bıngıl bıngıl. Yapamıyorum evde spor. Her yer darmadağın. Darmadağı. Ee, pardon bakar mısınız? Boşları alabilir miyiz? Lütfen. Espriler çok kötü. Ya her taraf kablo dolu zaten. Stüdyoyu ele geçirecekler. Çikolata var mı? Yine mi yok? Fazlalık nedir? Sensin işte. Fazlalık T D K'de çokluk, gereğinden artık olma durumu. Yani bir kumanda yeter. on tane kumandaya ne gerek var? Hani benim gibi. Bir tane benden yeter. Üç tane bendeni ne yapacaksın? Fazlalık olur. E, o kadar çokluk olan yerde ne olur? Hoş olmaz diyelim. Şimdi şöyle anlatayım. Canım sen mesela Kızılderili misin sen? Değilsin. Palyaço da değilsin. E yine de makyajı bu kadar abartıyorsun ya. İşte bu fazlalık. Michelangelo'yu biliyorsun. Shredder ona demiş ki, nasıl böyle güzel heykeller yapıyorsun? E Michelangelo durur mu? Yapıştırmış mınçıkayı. O güzellikler zaten taşın içinde var. Ben sadece fazlalıklarını alıyorum.
Ben sadece fazlalıkları alıyorum.
Demek ki fazlalık her yerde fazlalık. Tesla'yı düşün. Adam ömrünü verdi kablosuz elektrik aktarımı yapabilmek için. Kanıtladı da hatta değil mi olabileceğini? Ha biliyorsun. Peki uzaktan kumandayı da düşündüğünü biliyor musun? Ya adam kumandayı ilk tarif eden kişi. Büyük adam ama çevresi kötüydü. Edison, Büdi ilk falan. Şimdi yüz yıldan fazla geçti. Bunlar bitmediği gibi daha da çoğaldı. Her yer kablo, her yer uzaktan kumanda. Vallahi bir gün eve ele geçirecekler diye korkuyorum. Yalnız süper film olur bundan. seksenlerde olurdu en azından. Ha yapıldı mı? Yok mu bunun çözümü? Çözüm yok mu arkadaşım? Çözüm!
Yar bana bir çözüm, bıy bıy.
Yok sana çözüm bıy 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 değil mi? Hanımefendi çok dertli ve tesirli bir sesiniz var. Buyurun kartım. E var bende bundan. Akbil, D-Smart, D-Fix. Dahi anlamındaki D mi? Dahi anlamında. O zaman bitişik. Sonra onlar ermiş muradına, biz takalım D-Fix'i televizyonumuza. Bu nasıl metin ya? Nerede bunun Ali'si Feyyaz'ı? Neyse sen ona bakma ya. Fazlalıkları var, çekemiyor. <laughs> En son kumandayla mesaj atıyordu kıza. D-Smart, D-Fix sizi tüm fazlalıklardan kurtarıyor. Kablo karışıklığı yok. Dünya kadar kumanda yok. Zaten isminden belli. Fix, you know. Tesla görse gözleri yaşarırdı abi. Ama o Edison yok mu Edison? Ah ah. Ya anlamıyorsun. Olmuyor. Sorun sende değil. Bende. Çok karışıyorsun. Ya sen bana fazlasın. Sen daha iyilerine layıksın. Sıkıyorsun işte. Eh, gidiyorum ben.